Bayram abi araba geldi. Bayram abi benim yerime araba geldi.
Nerede?
Senin yanına.
Aha gördüm.
Gördüm, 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 gördüm.
Bir panik havası olacak mı?
Çok vurdum Bayram abi.
Durdular mı? Son durum.
Durdular durdular. Evin arkasındalar.
Durdu.
Dikkat et.
Tamam.
Biri şurada duvar arkası.
Oraya giderken dikkat et. Nereye yattılar Allah bilir. Eve de çıkmış olabilirler.
Yatarak geçeyim de göreyim adamları bir güzelce. Ne?
Evin içindeler büyük ihtimalle. Sen yine de dikkat et.
Gel, ortada geziyor bir tanesi. Bir kişi lan o. Bak sola doğru kaçırdı. Şu tarafa doğru gitti.
Marked a location.
Evin arasında.
2.
Diğerini görmedim.
2 2.
Bir kişiyi gördüm. O zaman diğeri sağda diyecektim. Adam ateş etti oradan.
Bak burada son sınıf.
Nerede lan bu? Ben niye vuramıyorum lan?
Dikkat edin aman.
Bak oraya dikkat et. Bak. Oraya açılmış olabilir.
Ha gördüm diğer adamı da. Ha, diğer adamı da gördüm.
Lan geliyor.
Benim vurduğum bot da abi.
Şurada.
Marked a location.
Başka gelen de var.
Şu taşta var.
Marked a location.
Şu ön taş.
Marked a location.
Dur geliyorum. Dur.
Yapma.
Gel yanıma.
İkisi sprey atınca birisi sıkıyor, birisi
Hop arkadan asılıyorlar gençler.
gördüm.
Nerede?
Ya ne oluyor ya?
Üstte.
Bayram abi benim yap Bayram abi.
Fena sıkıyorlar ha.
İki kişiler.
Evet.
Abi vuruşa bak.
İkisi de.
Kafaya çalıştı be.
Dur sakin ol. Sakin ol. Oha ya.
Dur. Can basayım hemen kaldıracağım ikinizi de.
Üçümüz de kaldır.
Fazla gösterme, iki kişiler bak. Baksana direkt vuruyor ya. Rushlıyorlar bu tarafa.
Kanki ben öleceğim ha gelmezsen.
Gelmezsen öleceksin de sana gelmem için beni buradan çıkartmaları lazım.
İyi yere yatmışlar ya. Vallahi çok net görüyorlar bizi. Az sola kay, sola kay ha. Az sola kay ha.
Solumuzdan da sıkıyor birisi ha.
Biliyorum. İşte burada ya. Hemen can bas. Direkt kafaya vurmuş ya. Bıraktılar oraya ama.
Hacı bizim solumuzdan adam sıkıyordu. Bak duymuyorsunuz adamı. Bak bak.
Dikkat et. Nerede?
Göremiyorum adamı. Sadece sesi geliyor. Susturucuyla sıkıyor.
İhtimali. Yok, yok.
Bak bak. Hala sıkıyor.
Diyor da nereden? Ben sana baktım çocuğu.
Bana ta var.
Diğerlerini
Nerede sıkıyor? Çok uzaktan sıkıyor bana.
Allah Allah. Gördüm.
boşa mı sıkıyor lan? Bot mu? Nerede?
Bir dakika beni kesiyor. Bir dakika.
Gördüm ben de. Ya beni nereden sıkıyor?
Kanka işaret versene bana. İşaret at.
Sen benim tarafıma gelebilir misin?
Watch out!
Göremezsin oradan. Adam kayanın arkasında ve önümüzde şehir var.
Tamam geliyorum.
Enemies ahead!
Abi evet bandajda kalmış.
Şu kayada.
Marked a location.
Tamam.
I got supplies.
Bayram abi bir body yedi. Bir body'si var. Bana kit lazım.
Kanka rush'la arkandayım hemen. Tamam.
Düşürdüm bunu.
Fark ettim. Dikkat et.
Yalnız birisi daha var burada.
Hala sıkıyor bu pusu. Tamam.
Burada arka var.
Bir.
Arkamız var. Arkamız var. Arkamız var. Var. Abi kitim yok. Yok abi cam basamıyorum. Kitim yok ya. Kitim yok ya. Gördüm. Bulabileceğim ya.
Helal.
Kazandık lan. <laughs>
<laughs>
İyiydi bu.